Hocam iki sıfırdan iki iki gel- beraberlik geldi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, güzel mücadele ettik aslında. Oyunun kontrolü bizdeydi genel anlamda. Ama e, şanssız goller yedik iki tane. Havanın sıcaklığı çok büyük etken. Şimdi saat üç, havanın sıcaklığı belki kırk derece hissediliyor. Ee, onun etkisi oldu. İkinci golü doksan artıda yedik. Ee, defans oyuncularımız ikisi de sakatlık yaşadılar. Değiştiremedik ne yazık ki. Şanssız bir beraberlik oldu bizim için. Kazanabileceğimiz maç berabere bitti.
Evet hocam.
Bunun dışında bir şey yok. Yani mücadelemiz iyiydi. Rakip takım güzel mücadele etti. Aslında maçta çok sıkıntılı olaylar yaşanmadı. İki takım da bu konuda tebrik etmek lazım. Son dakikaya kadar mücadelenin devam etmesi güzel bir şey gençler adına. E tabi futbol bu, şanssızlıklar oluyor. Birileri hata yapıyor, birileri gol atıyor. E, bunu, buna alışacağız hepimiz. Daha dikkatli olmayı öğreneceğiz. Daha konsantre olmayı öğreneceğiz. Zamanla her şey güzelleşecek.
Neticede gelişimli değil mi hocam?
Tabii ki adı gelişim ligi, doğru. E, hata yapa yapa çocuklar minimuma indireceğiz hatalarını. E, doğruları o şekilde öğrenecekler ve daha başarılı olacağımızı düşünüyorum ilerleyen zamanda.